Hz. Mevlana yaklaşımıyla bir insan ayağını kendi düşünce dünyası adına, kendi değerler manzumesi adına basması gerekli olan sağlam zemine basarak hareket etmiyorsa her zaman kendi çerçevesinin dışına çıkabilir. Fatih milletler götürdükleri ve başka milletlere dayattıkları kültür kadar en azından fethettikleri ülkelerin kültüründen müteessir olmuşlardır. Hem sosyal tarih yazarları bu mesele, hem felsefi tarih yazarları mesele üzerinde duruyor, hem de dinler tarihi duruyor. Ve karışmalar oluyor yani. Sizin kültürünüzün içine değişik şeyler giriyor. Temel kaynaklarınızın yorumlanması mevzuunda farklı mülahazalar hakim oluyor. Süpermarket çevresinde olan bir insan fiziği de, kimyayı da, astronomiyi de, fezanın derinliklerini anlatırken bizim marketin tavanı gibi der yani, şura gibi filan der yani. Böyle hiç farkına varmadan siz başka bir kültüre ait argümanları kullanırsınız ve bu sizin düşünce tarzınıza tesir eder. Bazı meseleleri yorumlamanıza tesir eder. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmiyetinde ona Allah'ın en büyük ikramı, ihsanı zihninin başka kültürlerle kirlenmemesi meselesidir. Bu onun o kirlenmemiş dimağına akseden şuaların muhataplarının da öyle zihinlerinin kirlenmemesi çok önemlidir. Sadece kendi şiirlerini biliyorlardı, kendi hamaset destanlarını biliyorlardı, dillerinin inceliğini biliyorlardı. Kur'an diliyle anlatılan şeyleri ister kelime olarak, ister harf olarak, isterse idiomlar olarak onları çok iyi biliyorlardı. İhtilafa düştükleri konular çok azdır onların. Bunda da hemen kaynağına müracaat ederek öğreniyorlardı. Çünkü dimaları yabancı kültürle kirlenmemişti. Ne Fars kültürüyle ne Roma kültürüyle. Kimsenin orada gözü yoktu yani Mekke konumu itibariyle. Medine'de belki Yahudiler vardı ama fakat Ansar'la aralarında böyle çok ciddi bir kaynaşma da yoktu. Ve onların esasen zihni kirlenenler de Buas vakalarında ölmüştü diyebilirsiniz. Hep gençler kalmıştı geriye. Bu çok önemli bir faktördür. Yani siz bir yere hakim olarak gidersiniz fakat orada o kültürün mahkumu olursunuz. O düşüncenin mahkumu olursunuz. O felsefenin mahkumu olursunuz. Büyük ölçüde bizim üniversitelerimizde, yüksek ilim yuvalarımızda, hatta ilahiyatlarımızda meselelerin değerlendirilmesi, işe yaklaşım, kitap yazma, hatta not tutma mevzu burada, fişleme, işleme mevzu, bunlar tamamen Batı sistemine göre olduğu için esasen bizim duygu ve düşüncemiz istikametinde ortaya ciddi bir eser koymak mümkün değildir. Biz bize ait meseleleri konuşurken bile onların ağzıyla akabuka konuşuruz. Düşünürken onların düşünce tarzına göre konuşuruz.
Çünkü onlar bizim üzerimizde hakim düşüncelerdir. Bu umumi bir şeydir. Sen alırsın normal tevhid kitabını, Ebu Mansur Maturidi'nin kitabını önüne korsun. Bu benim için dersin ki bir güzergahtır. Bu güzergah belirleyicidir filan dersin. Ama yine müracaat ettiğin kaynaklar, beslendiğin düşünce kaynakları yabancıysa şayet onu kendine benzetirsin. İfade ederken kendin gibi ifade edersin. Ve dolayısıyla hepsi yamuk yumuk olur bunların. Aynen bunun gibi. Arkadaşlarımız bize ait temel kaynaklar, usulü din esasları diyelim, fıkıh metodolojisi, hadis metodolojisi, bunlar Selefi Salih'in ortaya koyduğu. Bunlar tamam mıdır? Bu kıyamete kadar tamamiyeti adına değişik cihetler ve gayretler tamamlayıcı bir kısım katkılarda bulunacaklardır. İmam Şafii felsefesiyle seleften Allah razı olsun halefe ne kadar çok yapacak iş bırakmışlar. Bu açıdan da İbn Salah'la yetinmeyeceksiniz. İbn Hacer'le, Suyuti ile yetinmeyeceksiniz. Bir tedribi belki yetersiz göreceksiniz. Ahmet Naim yetersiz görmüş, farklı mütalalar katmış. Siz de belki farklı şeyler katacaksınız onlara. Fakat bütün bu meseleler sizin düşünce blokajınız üzerinde kurulacak. Kendi düşünce dünyanıza ait argümanlarla kendi ruhunuzun abidesini ikame edeceksiniz. Ve kendi ruhunuzun abidesinin mimarı olacaksınız ama burada temel esas kendi düşüncelerinize bağlı götüreceksiniz bu meseleyi. İşte entegrasyonun arkasında da, asimilasyonun arkasında da esasen bunlar vardır. Yani iyi beslenmemişse, gittiği yerde hala bir ayağı durması gerekli olan yerde durmuyorsa Hazreti Mevlana yaklaşımıyla, merkezle irtibatına devam ettirmiyorsa, hareketlerini hizmet felsefesine bağlamamışsa, hizmet felsefesine hareketlere bağlı olduktan sonra kullanacağı doneler bellidir. Ve bir bataklığın içine veya bir cehennemin içine kendini salarken bile mülahazalar da bellidir yani. O gitme, tutma, alma, geriye dönme mülahazasıyla hareket eder. Yoksa herhangi bir ülkede çok cazip bulduğu şeylerin tesirinde kalabilir. Onun için bizim ülkemizden, İslam dünyasından dünyanın değişik yerlerine gönderilen insanlar, Mehlika Sultan'a aşık gençler gibi gitmiş, başkalaşmış, öyle dönmüşlerdir geriye. Onunla kalmamış tabii Osmanlıların içinde açılan o yabancı okullarda dil öğretelim derken belki, fünunu müsbete öğretelim derken ama kendi kültür kaynaklarıyla beslemişler o kitapları. Bu arada kendi düşünce tarzlarını, kendi hayat felsefelerini bize içirmişler, içmişiz onu. Ve üşribet fi kulubihimul işl. Buzağı sevdasının onlara içirildiği gibi hiç farkına varmadan içmişiz. Onunla mahmur hale gelmişiz. Bu bir esas yani, bunu göz ardı etmemek lazım. Bu açıdan yani bir yerde bir kütüphaneye girip araştırmaya dalarken, bir yerde kendimize ait bir şeyleri araştırırken Sürekli bir yanımızla hep kendi dünyamızın içinde bulunmamız lazım. Meseleleri hep kendi dünyamıza göre test etmek lazım. Kendi düşüncelerimizi bile kendi temel kaynaklarımıza göre test etmek lazım. Ben burada şöyle bir düşünce ortaya koyuyorum ama Ebu Mansur Maturidi ne düşünüyor burada? Ebu'l Hasan Eş'ari Hazretleri ne düşünüyor acaba burada? Debbusi ne düşünüyor bu mevzuda? Ne düşünmüşlerdi? Bunlar insanüstü dahiler. Ne düşünmüşlerdi bunlar? En azından kendi düşüncelerini test edeceksin orada. Sık sık kendini test etmiyorsan, dolayısıyla öyle boğulabileceğin deryalara açılmayacaksın. Bu önemli bir şey. Bir hizmeti imaniye ve Kur'aniye'ye gidiyorsun. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye mülazası bence bir anı seyyale bile kafanda yok olmaması lazım senin. Sen belli bir düşüncenin bendesisin, bağımlısısın. Düşüncenin bağımlısısın yani. Onsuz edemiyorsun. Fakat onu korumak lazım. Nasıl o bağımlılar hap almadan edemiyorlar, iğne vurmadan edemiyorlar. Sen de kendini ifade etmeden edemeyeceksin. O kadar bağımlı olacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme neredeyse kendini öldüreceksin sözü hem bir takdirdir orada hem de bir tadil vardır. Keşke herkes öyle olsa. Yani dese ki ben kendi düşünce dünyamla, bana ait çevremle, benim kimliğimi sera içinde tutabileceğim o çevremle münasebetim en ağır şartlar altında dahi devam etmeli. İslam'ın cephede yaptığı şey bu mevzuda çok önemlidir. Namaz esprisi, salatul havf. Bak düşmanla yaka paça savaşıyorsun. Adam cephe oluşturmuş senin üzerine geliyor, salat havf kılıyorsun. Şimdi size öyle bir namaz kılın dendiği zaman ya bu namaz mı, eğlence mi, gel git mi? Yani gelecek bir zümre, iki taburla savaşıyorsunuz. Taburun biri düşmanın karşısında duracak, onları oyalayacak. Siz imamın arkasında duracaksınız, cemaat bile kaçmasın diye. Cemaat mevzuunda bile ayağını sağlam yere basacaksın. Ona bazıları farz, bazıları vacip, bazıları vacip ölçüsünde sünnet-i müekkede ki Hanefilerin noktayı nazarı budur. Sünnet-i müekkede fakat vacip ölçüsünde terk edilemeyen bir sünnet-i müekkededir. Namazın tamamiyeti onunladır. Verkâ'u me'arrâkin onu ifade ediyor. Cemaatle namaz kılmak için düşman karşısında. Şimdi bize kalsa kendimize göre maslahat sayar, verir veriştiririz onu bir yerde. Bir kuytuda kendi kendimize iki rekat namaz kılarız, sefer filan deriz. Öyle değil, imamın arkasında bir rekat kılacaksın, karşı taraf duracak orada. Sonra imam duracak yerinde. Siz ayrılacaksınız bir rekattan sonra, düşmanın karşısına gideceksiniz. Öbürleri de gelip bir rekat kılacak. Sonra onlar düşman karşısına gidecekler. Siz istediğiniz yerde geriye kalan o namazı mesbuk olarak kaza edeceksiniz. Öbürleri de öyle yapacaklar. Şimdi bakın Kur'an-ı Kerim bu mevzuda neredeyse bir sayfa ayırmış. Yani önemli üzerinde duruyor. Hayati sayıyor bu meseleyi. Bu merkezle irtibatın devamı, kendi düşünce dünyamız içinde daima bulunma, bize ait değerleri daima öne çıkarma, onları hayat sayma esasen. Diyaneti dinin hayatı sayma. Diyanetsiz din olmaz deme, mülazasına bağlı.
Böyle sıkı durmak lazım. Biz ne yapıyoruz? Biz bir yerde toplanıp kitap okuyoruz. Şimdi çok önemli hayati bir işiniz var, işte cephedesiniz. Ama bu akşam bizim dersimiz var. Yani haftada bu ders. Bu dersi ben ihmal edemem yani. Evde doğumunuz vardı sizin. Alır götür hastaneye korsunuz. Müsaade edersen ben bir derse gideyim geleyim. Az orada oturayım. Orada mevcudiyetin ifade ettiği önemli bir mana vardır. Onlarla beraber bulunma sekine iner. Onlarla beraber bulunmada şu müjde, şu bişaret vardır. La yeşka celisum. Onlarla oturup kalkan bahtsız olamaz. Cehenneme gidemez. Ben bu avantajı kaybetmek istemem. Babanız vefat etti, anneniz vefat etti. O gecede sizin dersiniz var. Ben bir oraya gidip geleyim. Belki de çok önemli bir mesele. Orada bulunmanız da lazım. Alem sizi orada da görmek ister. Fakat bir de diğer taraftan sizin ayağınızı sağlam basmanız gerekli olan bir yer vardır. Böyle sürekli benzin istasyonuna uğruyor gibi, belki gelecekte nükleer enerji merkezlerine uğruyor gibi, gaz merkezlerine uğruyor gibi sürekli deponuzu dolduracaksınız veya akünüzü şarj edeceksiniz, şarj olacaksınız ve sağlam duracaksınız orada. Bir başka kültürün sizin içinizde hakimiyet tesis etmesi meselesi bu sizin boşluklarınızdan istifade ederek olur. İçindeki boşluklardan istifade ederek olur. Yine bir mülazaya dikkatinizi rica edeyim. Seyyidina Hazreti Adem'i şeytan görünce içinde havai nefs gibi böyle, hırs gibi, gazap gibi, öfke gibi veya işte üstadın dediği o üç tane şey gibi, onların ifratı, tefridi ve itidalli hali filan, o boşlukları görünce bunun içinde diyor çok boşluk var, ben bunun içinde cirit atarım diyor. Evet, o boşluklar. Şimdi öyle bir boşluk bırakmayacaksınız ki o cirit atmasın. Başka kültürlerin sizin üzerinizde müessiriyetini kırmanın yolu kendi düşünce dünyanızda, kendi ruhi yapınızda, kalbi yapınızda bir boşluk bırakmamaktır. Mistik hayatınız adına sizin büyüklerinizin size miras bıraktığı şey yeter. Yani ben burada tasavvufun seyri sülûkü ruhanide o kadematını filan onu kastetmiyorum yani. İster öyle yürürsünüz, ister sadece efendim bir inziva ile bir halvetle yürürsünüz, İsterse Hazreti Sahip Kıran'ın teklif ettiği Ayzufak Şevku Şükür yoluyla yürürsünüz. Fakat bunu istiyorsanız o vardır sizde yani. Eğer hukuk sistemi ölçüsünde bütün meselelerinizin disipline edilmesi sizi tatmin ediyorsa bu vardır sizde. Sizin maddi manevi, cismani, bedeni, ruhani hayatınıza ait kendi düşünce dünyanızda, kendi sistem dünyanızda hiçbir boşluk göremezsiniz. Harpler, sulhlar, ticaretler, evlenmeler, boşanmalar, hiçbir alanda bir boşlukla karşılaşamazsınız ki bir yabancı anlayış, yabancı felsefe, yabancı kültür içine sirayet etsin onu.
Fakat siz size ait meseleleri çok iyi bilmeniz lazım. Maalesef teologlar dahil günümüzde pek çoğumuz bize ait meseleleri bilemediğimizden dolayı açılıyoruz böyle açılabildiğimiz kadar. Her açılma bizi yabancılaştırıyor. Kendi düşünce dünyamıza yabancılaştırıyor. Konuşurken biz hiç farkına varmadan yabancılar gibi konuşuyoruz. Akideye ait bir mesele gavur gibi yorumluyoruz. Fıkha ait bir meseleyi gavur gibi yorumluyoruz. Çünkü meselelerin bize ait tam böyle bir külliyet içinde kavranması mevzuunda boşluklar var. Ademi delikler var. Ademi damarlar var. Ve o damardan yabancı kültür sizin düşünce dünyanıza nüfuz ediyor. Bu açıdan bize ait müesseseler dediğimiz o müesseselerde müzakere edilen meselelerin yarısı bize aitse şayet yarısı yabancılara aittir. Biz yarımız da yabancıyız, yarımız da bize ait meselelerin iddiası peşindeyiz. Böyle yarım yamalak, mefluç bir ruhla da bize ait abide ikame edilemez müsaadenizle. Şimdi revana pirince giderken evdeki bulgurdan olmayalım. Biz dünyaya Allah'ın izni inayetiyle bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Yola böyle çıkıldı. Hicret bununla manalandırılmaya çalışılıyor. Abese hicret olmaz ki. Hicret ibadet için olur. Ve hicret ibadetin de üstünde ilahi kelimetullah için olur. Kendi düşünce dünyanızı, kendi felsefi hayatınızı başka dünyalara götürme adına olur. Yoksa o abes bir yolculuktur. Ona hicret denmez. Ona turistlik denir. Esas hicretle hedeflenen şey neyse hicret ona göre bir derinlik kazanır, bir mana kazanır. Allah indinde de siz ona göre mükafat görürsünüz. Şimdi eğer arkadaşlarımız bu mülahazaya bağlı dünyanın dört bir yanına açılmışlarsa bence mülahazalarını korumaları lazım. Yani her gün bir kere daha Akif ifadesiyle lebriz etmeleri lazım o meseleyi. Başka şeylerden boşalacak, pırıl pırıl hale gelecek ve aynen sizin oradaki bulunduğunuz neresi olursa olsun oradaki her gayretiniz kendi düşünce dünyanız hesabına olacak. Sizin hesabınıza yazılacak her şey. O da merkezi düşünceyle irtibatımızı korumaya bağlı. Merkezden kopanlar kopuk hale gelir, kopar giderler. Merkezi düşünceyle irtibatı korumak lazım. Nereye götürürlerse götürsünler. Oralarda bence yine bir yolunu bulup kendi dünyanızla irtibatınızı sağlamanız lazım. Teknolojinin her şeye hakim olduğu bir dönemde yaşıyoruz. İnternetle kendi dünyanıza kulak vermeniz lazım. Ekranlarda kendi dünyanızı temaşa etmek lazım. Kendi dünyanıza ait önemli sesleri duymanız lazım. Önemli solukları dinlemeniz lazım.
Kendiniz olarak kalmanın tek yolu budur. Kendiniz olarak kalmadıktan sonra kendiniz adına orada bir şey yapmanız mümkün değildir. Sizi başkalaştırırlar. Bu mülahazaya bağlı olarak arkadaşımız biraz evvelki profesör arkadaşımız katiyen inanmış, böyle yabancı bir ülkeye gelen insanın burada asimilasyona kurban gitmemesi mümkün değil diyor. Bunların hepsi ezilir giderler diyor. Onun için bildiğiniz, tanıdığınız kimseleri bırakmayın diyor. Biz biz olarak böyle 4'te 4 değil, 4'te 5'lik, 4'te 10'luk diyelim. İhtimallere göre ya daha derin olmak lazım. Daha buğutlu olmak lazım. Demezsek şayet kendimiz olma mevzunda yara alırız. Kendimiz olma mevzunda bizi delerlerse şayet başkalarına bir şey ifade edemeyiz yani. O delikten başka şeyler sızar içimize. Bir de bize ait değerler kıymetsiz şeyler değil ki. Yani ben onların dellallığını yapıyorsam, onların işportacılığını yapıyorsam, onların bavul ticaretçiliğini yapıyorsam şayet her yerde yüzüm ak, alnım açık, bence tezgahımı açmalıyım ve onları peylemeliyim. Onlar için her pazarda, her piyasada, her fuarda standlar kurmalıyım ve onları teşhir etmeliyim. Kendi değerlerime inanıyorum ben. Ve ne kadar inanıyorum? Ben o değerlere inandığım, öyle gönülden bağlandığım sürece Allah'ın izni inayetiyle böyle gökten semavi başka sistemler inse onların tesirinde kalmam Allah'ın izniyle demeli bir insan. Bir yani. Bir ikinci meselede başkaları üzerinde hayranlık uyaracak kadar onların çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Biz o meselenin farkında değiliz. O mahiler ki deryada yaşar, deryayı bilmezler. Adam sizin bir namazınızı görüyor. O namazda esas ubudiyet felsefesi açısından ibadet ciddiliğini görüyor yani. O yere kapanmayı, o iki büklüm olmayı, o samimiyeti. Hele böyle bir de samimi insanın namaz kılışını görürse, o benim eskilerde daima durup gördüğüm, size bazen naklediyorum. Böyle o soğukta, karda, buzda abdest alırken o yaşlı insanlar hala kulağımda tın tındır böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî cealel mâ'e tahûren ve calisan, böyle içini dökercesine bir abdest alıyor. O abdesti öyle bir konsantrasyona geçiyor ki namaza durunca bir başkalaşıyor. Ben bunları gördüm, gözümle gördüm yani. Bir Bediüzzaman namazı kılıyor gibi namaz kılıyordu o insanlar. Namazda kendilerinden geçer gibi duruyorlardı. O Osmanlı'nın çerimiş çürümüş nesli yani. Onlar bile böyleydi. Çeri çöpü bile böyleydi onların. Şimdi bu çok önemli bir meseledir. Böyle ciddi namaz kılan, o şadırvanların başında abdest alan insanlar, bu insanlar üzerinde öyle tesir icra ediyor ki, inanın çok talip bulacaksınız. Bana çıksın şuradaki arkadaşlardan biri desin, biz bir iftar çadırı kurduk, bir kurban eti tevzi ettik, bir döner yaptık, bir aktivite adına bu insanları çağırdık da gelmediler. Ve geldiler de ya geldiğime de geleceğime de bin pişman oldum dediler. Bir tanesi çıksın desin, ben şu dakikaya kadar söylediğim sözlerin hepsini geri alıyorum.
Söylesinler Allah için. Mutlaka onların içinde de ciddi müteassıplar vardır. Hazmedemeyenler vardır. Fakat sizin düşünce dünyanız, hayat felsefeniz, sizin kültürünüz, kendi kültürünüz çok caziptir. Çok insanidir. Tekvini emirlere çok uygundur. Onların kelam sıfatındaki tecellisinden ibarettir. O hiç inkisara uğramadan, hiç kırılmadan Hazreti Sahibi Şeriat tarafından aksettirilmesinden ibarettir. Sahabi gibi saf dimalar tarafından alınıp size intikal ettirilmesinden ibarettir. Bu açıdan da bence her yerde o teşhir edilmeli, anlatılmalı. Kendi meselelerimize dört elle sarılmalı. Sağdan soldan derlediğimiz, toparladığımız meseleleri yine kendi düşünce dünyamız, kendi düşünce dünyamızın potası içinde belki onun özüne muttali olma ameliyesi yapmalı bence. Orada eritmeli onu, süzmeli, imbiklerden geçirmeli. İşte ona göre değerlendirmeliyiz. Yoksa hafizan Allah, onların cazip bir yanları, bazen cazibedar bir muhit olabilir, bazen başka şeyler olabilir, bazen üslup olabilir, bazen sistem olabilir. Bize ait şeyler, değerleri bilemediğinizden dolayı eksik görebilirsiniz. Hiç farkına varmadan bir yerden gider bir çukura abordu olursunuz. Hafizan Allah. Sımsıkı kendi değerlerimize sarılarak Allah'ın izni inayetiyle ayağımızı sağlam yere basarak boğulmamayı garanti ederek Allah'ın inayetiyle başkalarının elinden tutup taşımaya devam edeceğiz. Değerlerimiz gönlümüze yetmiyor gibi değildir. Kalbimize yetmiyor gibi değildir. Yeter ve artar Allah'ın izni inayetiyle. Fakat irtibatımızı devam ettirelim. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Es'elüke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenb vel ganimete min kulli bir ve selamete min kulli ithm. La ted'a lena zenben illa gafarteh ve la hemmen illa farraçteh ve la haceten yeleke rıdan illa kadayta ya erhamer rahimin. Allahümme ente tahkum beyne ibadike fîmâ kânû fî yehtelifûn. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallohul halimul kerim. Subhane rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme faricel hem. Allahümme müferricel hem, kâşifel gam. Mucibe davetil muzdarrin izâ da'uk. Rahmaned dünya vel âhire ve rahimehuma. Ferhamna fi hacetina hâzihi bi qadâiha ve necaiha. Rahmeten tuğnina biha an rahmeti men sivak. Allahümme aleyke ba'daina. Allahümme aleyke ba'daina. Allahümme aleyke ba'daina. La siyyema el mütecavizin aleyna vel muadina lena ve kaidinena vel makirine bina vel mu'temirine aleyna su. Allahümme in kunte turidu hidayetehum fe entel hadi Fehdihim fi akrabi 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 zaman ve leyyin kulubahum lil iman vel İslam vel ihsan vel Kur'an ve illa feelcim efvahahum ve aglul eydiyehum ve arculahum ve şdud aleyhim vet'etek ve ksur aklamahum ve elsinetehum ve eslihatehum ve kuvvetehum ve ceberutehum ve şevketehum ve tuğyanehum ve dalaletehum ve uddetehum ve vahdetehum ve ittihadehum ve ittifakahum. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.